Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'nin savunma sanayindeki son gelişmeleri ve yurt dışında gerçekleşen savunma sanayine dair, savunma teknolojilerine dair projeleri, ihracatları, gelişmeleri paylaşacağız. Bugün konuşacağımız konular arasında çok taze, dün gerçekleşen bir test. Baykar kendi sosyal medya hesaplarından paylaştı bunu. Bayraktar Kalkan DİHA'nın 14. test uçuşu gerçekleşti. Bunu konuşacağız. Bayraktar TB3'ü konuşacağız yine. Bayraktar TB3 biliyorsunuz TCG Anadolu'dan ilk iniş ve kalkışını gerçekleştirmişti. Bu hafta içerisinde yine ikinci ve üçüncü iniş kalkışını gerçekleştirdi. Bunun yanında Siper Ürün 3 bu Milli Savunma Bakanı Güler'in açıklamasıydı ve Milli Savunma Bakanı Güler bu hafta içerisinde birçok açıklama gerçekleştirdi. Siper Ürün 3 ile alakalı bir müjde verdi. F-16 ile ilgili, F-35'lerle ilgili, yine S-400'lerle ilgili çeşitli açıklamaları mevcuttu. Bunları konuşacağız, bu gelişmeleri konuşacağız. Bunun yanında yurt dışından da haberlerimiz mevcut. Yurt dışında Cezayir'den bir Su-57 hamlesi gerçekleşti. İhracatla ilgili çeşitli söylemler var. Bunun yanında Kuzey Kore'nin balistik füzeleriyle alakalı bir haberimiz var. İtalya'dan Katar'a bir havuzlu çıkarma gemisi teslimatı var. Bunu konuşacağız. Bunun yanında Birleşik Krallık'ın gerçekleştirmiş olduğu insansız denizaltı testi var. Amerika'dan bir tank haberimiz var. Romanya'ya F-35 tedariği gibi çok çeşitli haberlerimiz var. Hep birlikte vakit kaybetmeden bölümümüze geçelim. Şimdi öncelikle yurttan Bayraktar Kalkan DİHA'nın 14. test uçuşunu ele alalım. Biliyorsunuz Baykar tarafından geliştirildi. VTOL denen dikey kalkış ve iniş teknolojisine sahip platformdan bahsediyoruz. Bir insansız hava aracından bahsediyoruz. Bu aracın asıl hedefi keşif ve istihbarat görevlerinde kullanılmak üzere geliştirilmiş bir platform bu. Test uçuşları zaten gerçekleşiyordu. Yine kanalımızda Bayraktar Kalkan DİHA'nın bu test uçuşlarına dair ele aldığımız detaylı bir bölümümüz var. Buna erişebilirsiniz. Bunun yanında bu test uçuşunda da sistem tanımlama testi dediğimiz testi başarıyla gerçekleştirdi. Şimdi Bayraktar Kalkan DİHA'nın şöyle öne çıkan özelliklerine bir göz atalım. Otonom kalkış ve iniş yeteneğine sahip. Bu zaten biliyorsunuz Bayraktar Kalkan DİHA TB3'ün yanında yine TCG Anadolu gibi hücum gemilerine, bu uçak gemilerine iniş kalkış yapabilmesi bekleniyor bu Kalkan DİHA'nın. Bunun yanında 3 farklı iniş moduna sahip: dikey iniş, gövde üzerine iniş ve paraşütlü iniş şeklinde. Seyir uçuş sırasında yakıt motoru kullanıyor. 14.000 feet servis tavanına sahip ve 6 saat havada kalma süresine sahip. Biliyorsunuz çok küçük bir insansız hava aracından bahsediyoruz. 3 kilogram faydalı yük kapasitesine sahip, 100 kilometrede haberleşme menzili var. Ayrıca yine genel bu hava araçlarında bulunan elektrooptik sistemler, kızılötesi kameralar, çok çeşitli lazer işaretleyici sistemlerinde barındırıyor bu sistem. Tabii ki tam otonom sistemleriyle, modlarıyla dikkat çektiğini söyleyebiliriz. Şimdi gelelim Bayraktar TB3'e. Biliyorsunuz Bayraktar TB3 bir tarih yazmıştı. Kısa pistli gemiye iniş ve kalkış gerçekleştirmişti. Yine ikinci ve üçüncü kısa pistli kalkış ve iniş testlerini başarıyla tamamladı Bayraktar TB3 bu hafta içerisinde. Bu test sırasında yine her zaman Baykar'ın yine kendi sosyal medya hesaplarından paylaştığı videolarda açıklama olarak yazdığı Aselsan'ın Aselflir 500 görüntüleme sistemi de test ediliyor her fırsatta. Yine TB3 20.000 feet irtifada uçtu ve test boyunca iniş destek ekipmanı kullanılmadı. Bunu sürekli vurguluyorlar. Bu önemli bir özellik. Yerli PD-170 motoru ve katlanabilir kanat yapısı var Bayraktar TB3'ün hepimizin bildiği gibi. Yine her zaman söylediğimiz gibi deniz aşırı operasyonlarda taarruz ve istihbarat görevlerini çok etkin bir şekilde geliştireceğini söyleyelim Bayraktar TB3'ün bu özellikleriyle. Şimdi yine gelelim Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'in açıklamalarına. Öncelikle Siper Ürün 3 müjdesinden bahsedelim. Biliyorsunuz 1 ve 2'yi zaten konuşmuştuk. 3'ün de müjdesi zaten Aselsan'ın genel müdür tarafından verilmişti. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'in açıklamalarına bakalım. Şu şekilde söyledi. Çelik kubbe bir sistem. Bunun içinde 4-5 ayrı sistem var. Hisar O sistemi, Hisar A sistemi, Siper sistemi ve bunlarla beraber Korkut Alçak Hava Savunma Sistemi. Bunların hepsinin bir sistemle birleştirilerek kullanıldığı sistemin adı da Çelik Kubbe oluyor dedi. Bunun yanında dolayısıyla ülkemizin hava savunmasını sağlayabilmemiz için bir tane değil birden fazla çelik kubbelere ihtiyacımız olacak ve bunlar da üretilmeye başlandı. Siper Ürün 1 üretildi. 100 kilometre menziliyle envantere girdi. Şimdi hemen ikinci ve üçüncü siperler gelecek. 150 kilometre menzilli Siper Ürün 2 ve 180 kilometre menzilli Siper Ürün 3 de üretimle ilgili çalışmaları devam ediyor şeklinde açıklamalarda bulundu. Siper Ürün 3 ile ilgili açıklamalar bu şekildeydi. Şimdi gelelim Yaşar Güler'in bir diğer platformumuzla ilgili haberi. Altay Tankı ile ilgili bir haberi var. Seri üretimi bekliyoruz zaten biz de. Bununla ilgili Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tank envanterini ve Altay Tankı'nın üretim takvimini açıkladı. Şu anda envanterde 3000'den fazla tank bulunuyor. En modern tanklar Leopard 2A4 ve M60TM. Eğitimde kullanılan Leopard 1, geri hizmetteki modelleri mevcut. Bunun yanında Altay Tankı'nın seri üretimi için hedef yıl 2025'in sonu. Şimdi Güney Kore'den tedarik edilen güç grubu ile üretilen iki prototip Altay tankı testlerini sürdürüyor. Bunu konuşmuştuk zaten. Ayrıca Ankara'da da inşası tamamlanmak üzere olan bir fabrika var. Bu fabrikada Altay'ın yerli güç grubu da üretileceğini söyledi Bakan Güler. Bu sefer de Bakan Güler'in S-400 hava savunma sistemi ile ilgili açıklamalarına bakalım. Türkiye'nin envanterinde bulunan S-400 hava savunma sistemi ve bu sistemin konuşlandırılması hakkında çok detaylı açıklamalarda bulundu Bakan Güler. Sistemin kurulum ve kullanım hazırlıklarının tamamlandığını ifade etti. Açıklamasında da şu şekilde söyledi. S-400'leri kuracağımız, kullanacağımız her yer belli. Bunların bütün oraya yerleşeceği yerler, altındaki mahzenler dahil hepsi yapıldı. Hazır. Sadece biz bir emir verdiğimiz anda herkes hangi bölgeye emir verdiysek o bölgeye hareket edecek. Yani bize bir taarruz tehlikesi çok üst düzeyde bir şey çıkacak ki hava taarruzu, biz de S-400'ü kullanalım şeklinde açıklamalarda bulunulduğunu söyleyelim. Türkiye'nin S-400 tedarik sürecine gelelim. Şimdi Türkiye Eylül 2017'de Rusya ile acil ihtiyaç kapsamında 2 filo, yani 4 batarya tekabül ediyor bu. S-400 tedariki için 2,5 milyar dolar değerinde bir anlaşma imzalamıştı. Anlaşma çerçevesinde ilk filo için gerekli bileşenlerin teslimatı Temmuz 2019'da tamamlanmıştı. Şimdi halen Türk Hava Kuvvetleri envanterinde 2 bataryadan oluşan bir filo S-400 sistemi bulunuyor. Bu bataryalar farklı noktalara konuşlandırılma yeteneğine de sahip olduğunu söyleyelim. Şimdi gelelim bu haftanın öne çıkan haberlerinden bir tanesine. F-16 Blok 70 tedarikindeki revizyona değineceğiz. Yine Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Türkiye'nin F-16 Blok 70 savaş uçakları ve modernizasyon kitlerine ilişkin bir satın alma planlarının yeniden şekillendiğini açıkladı. Daha önce 23 milyar dolar olarak duyurulan bütçe 6-7 milyar dolara indirildi. Şimdi ödeme detayları ile ilgili ve modernizasyon kararı ile ilgili şu bilgiler paylaşıldı. 1.4 milyar dolar başlangıç ödemesi yapıldı. 40 adet F-16 Blok 70 Viper savaş uçağı satın alınacak. Daha önce planlanan 79 adet modernizasyon kiti tedarikinden vazgeçildi. Bunu TUSAŞ artık kendi bünyesinde yapabilir halde. Dolayısıyla TUSAŞ'ın modernizasyon altyapısı güçlendirilerek bu görev Türkiye için üstlenecek şeklinde açıklamalarda bulunulduğunu söyleyelim. Bir de F-16'nın yanında F-35'lerle ilgili bir problemimiz mevcut. Bununla ilgili de açıklamalar mevcuttu. Yine Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler yine Türkiye'nin F-35 savaş uçakları ile ilgili talebini yineledi ve bu konuda ABD'nin tutumunda değişiklikler olduğunu dile getirmiş oldu. Fakat ABD Dışişleri Bakanlığı politikalarında herhangi bir değişikliğin olmadığını vurguladı. Bunun yanında Milli Savunma Bakanı'nın açıklamaları şu şekildeydi. Yani TBMM Plan ve Bütçe Komisyonu'nda bir konuşma gerçekleştirdi. Kaan Milli Muharip Uçağı'nın uçuşundan sonra ABD'nin tutumunun değiştiğini işaret etti. F-35'lerle ilgili 6 tane uçağımız var orada. Şimdi Amerikalılar da bu F-35 konusunda tabii biz Kaan uçağını yapacağımızı, yapabileceğimizi de uçtuğunu da görünce biraz düşünceleri de değişti. Onlar şimdi kendileri de F-35'i verebileceklerini ifade ediyorlar şeklinde açıklamalarda bulundu. Yine biz bunu önceki bölümlerimizden de konuşmuştuk. Ne var ki biz yurt dışından istiyoruz bunları, Amerika'dan istiyoruz bu platformları satın almayı, fakat onlar satmıyorlar bize. Ne var ki biz Bu platformları geliştiriyor, çalıştırıyor ve artık ürün haline getiriyoruz. Bir şekilde bu platformları bize satmak istiyorlar. Bunu da dediğim gibi yine önceki bölümlerimizde değinmiştik. Yurttan haberler bu şekildeydi. Şimdi yurt dışındaki haberlere değinelim birazcık. Ne demiştik? Cezayir'in Su-57 hamlesi vardı. Şimdi Rusya'nın geliştirmiş olduğu 5. nesil savaş uçağı olan Su-57 ilk ihracat başarısını Afrika'da gerçekleştirebileceğine dair çeşitli haberler mevcut. Yine Rus medyasına göre alıcı olarak Cezayir ön plana çıkıyor. Bu söyleniyor. Zaten Rus yapımı MiG-29 ve Su-24 gibi çeşitli uçakları filosunda bulunduruyor Cezayir. Bunun yanında savunma modernizasyon planları doğrultusunda da Su-57'ye yöneliyor. Teslimatların 2025'te başlaması planlanıyor. Bu alımın Fas'ın F-16 Blok 72 uçaklarında bir denge unsuru olarak değerlendirildiğini belirtiyor çok çeşitli kaynaklarda. Bir diğer haberimiz Kuzey Kore'den. Şimdi Kuzey Kore'nin KN-23 balistik füzeleri var. Bunların batı bileşenli olduğu söyleniyor. Yani Rusya'nın Ukrayna'da kullandığı KN-23 füzelerinde çeşitli batılı bileşenlerin tespit edildiği söyleniyor. Ukrayna tarafından yapılan incelemelerde bu füzelerde kullanılan parçaların %70'inin Amerika, %16'sının ise Avrupa ve %9'un ise Asya menşeli olduğu belirlendiği söyleniyor. Parçaların ambargolara rağmen Kuzey Kore'ye ulaştırılması küresel yaptırımların delindiğinde gözler önüne seriyor ki şu anda dünya bu yaptırımların nasıl rahatlıkla delindiğini her yerde gözlemleyebiliyor diyelim. Umarım ne demek istediğim az çok anlaşılıyordur diye düşünüyorum. Şimdi gelelim İtalya'ya. İtalya'dan Katar'a bir LPD yani Landing Platform Dock teslimatı var. Bu İtalyan bir şirket Katar'a LPD adlı bir çıkarma gemisi teslim etti. 143 metre uzunluğunda NH-90 helikopterini barındırabilecek hangarları mevcut. Çıkarma araçları içinde dahili bir havuzu ve 440 asker kapasitesi olan bir platformdan bahsediyoruz. Bu teslimat Katar'ın denizcilik programının tamamlanması açısından da çok önemli bir dönüm noktası olarak görülüyor ki geçtiğimiz günlerde Katar'a teslim edilen insansız deniz aracından bahsetmiştik. Buna değindiğimiz bir bölümümüzde mevcut. Bunun yanında Birleşik Krallığın otonom denizaltısı var, Herne. BAE Systems Herne adlı otonom denizaltıyı İngiltere'nin güney kıyılarında test etti. Bunu gördük, bunu duyurdular. Herne insansız ve uzun operasyon sürelerine uygun bir şekilde sualtı gözetimi, denizaltı karşıtı savaş ve kritik altyapı koruma görevlerini yerine getirmek üzere tasarlandı ki bu geçtiğimiz haftalarda yine bizimle konuştuğumuz STM NETA Saha Expo'da tanıtılmıştı bu. Buna benziyor diyebiliriz. Açık bir mimariye sahip bu sistem. Bu mimariyle birlikte yeni teknolojilere entegre edilebilir bir yapıya sahip. Yine bu bize sualtı teknolojilerindeki gelişmeyi ve gelinen son noktaları gösteriyor.
Amerika'nın geliştirmiş olduğu bir tank var. Bundan bahsedelim. Bir önceki hafta konuştuğumuz Rusya'nın hibrit olarak geliştirmiş olduğu, hibrit motorlu geliştirmiş olduğu bir helikopter vardı. Bunu ABD aslında tanklara uygulamış hibrit elektrikli bir tank var. M1E3 Abrams tankı dediğimiz bir tank bu. Bunu geliştirmeyi sürdürüyor ABD. Hibrit elektrik tahrik sistemi sayesinde daha az yakıt tüketimi var ve düşük elektromanyetik iz dediğimiz, daha az görünürlülük dediğimiz özelliği sunuyor bu tank bizlere. 2030'da hizmete gireceği söyleniyor. Özellikleri arasında insansız taret, yapay zeka sistemleri ve modüler mimari barındırıyor. Bu tasarımla birlikte Amerika'nın savaş alanındaki lojistik taleplerini ve maliyetlerini çok önemli ölçüde azaltmayı da hedeflediğini söyleyebiliriz. Şimdi bir diğer haberimiz Romanya'dan. Romanya F-35 tedariği gerçekleştiriyor. ABD'den 32 adet F-35 Lightning II savaş uçağı satın alma kararını resmen duyurdu Romanya. Yaklaşık 6.4 milyar dolar değerinde bir alımdan bahsediyoruz. NATO'nun Karadeniz'deki doğu kanadını güçlendirme stratejisinin bir parçası olarak görülüyor bu hareket. F-35'lerin 2030'a kadar da hizmete girmesi bekleniyor diyelim. Şimdi son haberimizi Çin'den. Biliyorsunuz Çin savaş teknolojilerinde sürekli gelişme kat ediyor. Savaş jetlerine kesintisiz bir art yakıcı teknolojisi dediğimiz teknolojiyi duyurdu. Bunu biraz irdeleyelim. Şimdi Çin savaş jetlerinin art yakıcı sisteminde çok radikal bir yenilikle birlikte verimliliği %100'e yakın bir seviyeye çıkardı deniyor. Yeni teknoloji dediğimiz şey yakıt tüketimini azaltırken süpersonik hızlarda çok üstün performans sağlıyor bizlere. Bu gelişmeyle birlikte Çin'in hava muharebelerinde çok ciddi bir avantaj elde etmesine olanak tanıyor. Tabii ki çok fazla detay elimizde yok. Biliyorsunuz Çin kapalı kutu kendisi geliştiriyor ama bu teknolojinin varlığından haberdarız. Bu şekilde hem yurttan hem yurt dışından haberleri, gelişmeleri değerlendirmiş olduk. Soru, görüş, yorum ve eleştirilerinizi lütfen yorumlarda bizlere belirtiniz. Bölümümüzü izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.